Biliyorsunuz en son e, şeyde kalmıştık. E, Red Ball dörtte boss'ta kalmıştık. Heh, vurduk. Tamam. Son anda. Hemen vuralım, sonra adam gönderiyordu arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Hop, böyle adamını da öldürelim. Arkadaşlar Red Ball dördü sevmişsiniz. Ben de ah gitti. Ben de bunun devamını çekeceğim. Yani arkadaşlar ya yapma ya. Oo. Tamam, tekrardan gönderiyor. Hemen böyle. Böyle hop, çok güzel. Böyle bunu öldürdük. Bunu da öldürelim. Bunu da öldürdük. Çok güzel. Buradan böyle aa zıplayamadık. Of, çok sıkıntı. Oo. Bu sefer çok kötü adamlar yolladı. Gel kardeşim, seni de öldüreyim. Hoppala. Kardeşim benim. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Öleceksin oğlum. Sen öleceksin. Yani boşuna uğraşma boss. Hadi geçmiş olsun diyorum ve boss'umuzu da öldürdük arkadaşlar. Hemen öbür şeylere geçelim. Aa, boss patladı. Çok güzel. Onun yumurtası var. E ne yapayım kardeşim? Heh, geçtik on altıncı bölüme. on altıncı bölüm orman. Çok güzel. Yeni top açmışız. Güzel. Sıkıntı yok. Orman bölümünden devam ediyoruz. Şimdi fazla zor olacağını düşünmüyorum. Yani zor da olabilir. Yani bilemem. Her an bir şey olabilir. Hemen bu bölümü de bitirdik. on yedinci bölümümüz gelsin. Ben bu reklamdan istemiyorum kardeşim. Telif yiyeceğiz sonra olmaz. Uy, çok güzel saldırdı. Geçemiyoruz ne yazık ki. Geçsek çok iyi olacak. Geçemedik.
Arkadaşlar on yedinci bölümüne başladık. on altıyı bitirdik. Şimdi hemen buraya da geçelim. Yan kestere var diyecektim ki evet, kestere var. Sıkıntı biraz. Hop böyle öl. Böyle bu da ölsün. Tamam. Ve böylece bitirdik. Çok güzel. on yedinci bölümü de bitirdik. on sekizinci bölümdeyiz. Tamam. Sen de gel, seni de öldüreyim. Tamam, bu kadar. Bir de arkadaşlar bunların doğma yerleri var. Yani öldürdükçe tekrardan doğuyorlar. Yani ilerideki bölümlerde görürsünüz zaten arkadaşlar. Ah canım gitti ya. Of. Senin yüzünden diyecektim ki kestere varmış. İnşallah burayı yaparız. Ee, şimdi ayarlama yapmamız lazım. Nasıl yapsak? Ee, dur. Bu geldiği zaman böyle yapalım. Koş. Koş. Oo, tekte yaptık. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok zor. Çok zordu diyecektim ki yapma kardeşim, yapma. Arkadaşlar ben yeniden başlatayım. Tekrardan dört canımız oldu. Çok güzel. Çok güzel. Lag'ı bilmiyorsanız arkadaşlar öğrenmiş oldunuz. Tekrardan dört canım oldu. Baksana. Ne güzel. Şimdi Ninja'ya geldik arkadaşlar. Ninja bu arada e, iki kere zıplayınca üstüne sonra ölüyor. Ben buradaki yıldızı nasıl alacağım şimdi kanka? Hmm. Tekrar başlatmak zorundayım o zaman arkadaşlar. Kanka oradaki yıldızı alamadım. O yüzden tekrar başlattım. Yani normalde arkadaşlar tekrar e, başlatmazdım. Hem de biraz hile olmuş olabilir. Yani canımı doldurdum. Ona biraz hile diyebilirsiniz ama. Yani yapacak bir şey yok. Boş boş canım gitmişti yani, o yüzden. Hemen buradaki canavarı öldürelim. Öldürdük. Çok güzel. Buradan da böyle gelelim diyecektim ki bir canım kaldı. Dikkatli oynamam lazım. Hop böyle zıpladık. Öldürdük. Çok güzel. Al işte.
Baba orada düğme olduğunu göremedim. Ama sıkıntı yok. Tekrardan parkur yeteneğimizi gösterdik. Geçtik buraya da. Arkadaşlar reklamı hemen geçelim. Buradan. Hop. Tamam. Buradan hızlıca böyle. Buradan buraya zıpladık. Buradan da buraya zıpladık mı? Tamam. Bu kadar ya. Tam da üstüne. Çok güzel. Yalnız olmayabilir diyecektim. Olmadı zaten. Bu en baştan yapmamız gerekiyor ya bunu. Böyle çok hızlı götürmemiz gerekiyor. Bu yukarı çıkarabilmek için. Çok hızlı gitmedi ama olsun. Ninja'yı öldürdük bu arada. Çok güzel. Buradan buradaki düğmeye basalım. Buradan böyle hop bam. Bu kadar. Kardeşim. Şimdi ben nereye gidiyorum? Aşağıda herhalde düğme var. Yoksa onu boşuna koymazlardı. Kanka biliyorum çünkü yani. Ya yapma ya. Oo. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Ninja'ymış adı da. Ninja zaten. Ninja gibi gözüküyor. Buradaki düğmeye basalım, hemen yukarı çıkalım. Buradan zıpla yapamadık. Heh. Buradan yukarı, buradan böyle zıpladık. Bunu böyle yapsak. Hop böyle. Çok güzel. Saniyeli şeyler gelecek artık arkadaşlar. Yani böyle olduğuna bakmayın. Şu anda şey olabilir. Ya yapma. Arkadaşlar oyuna yeni başladığımdan dolayı şu anda bilmiyorum. Yani ne yapacağım, yani nerede yıldız olduğunu filan onları bilmiyorum. O yüzden şey oluyor. Peki video atmama sebebim ne? Video atmama sebebim arkadaşlar, öbür videoda da söylemiştim. Öbür videoda e, şey demiştim. Bilgisayarım bozuldu demiştim. Evet, bilgisayarım bozuldu arkadaşlar. O yüzden hayır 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 ya hayır ya. Oo, boş yere canım gitti ya. Ya yapma ya. Oo. Tekrardan yapıyorum ya. Bunu bir türlü geçemedim ya. Al kanka al. Tekrardan başlatırım, bana ne?
Şimdi hemen buraya gelelim. Bu ninja'yı öldürmemiz lazım. Ninja kaçma canım. Heh, bu. Şükür. Ya onun yüzünden öldüm ya. Yo pardon. Şey yüzünden öldüm. Ne yüzünden? Şimdi söyleyeyim. Bir dakika. Neydi? Heh, oradaki ileri geri yapan basamaklar yüzünden ölmüştüm. Buradan hemen ileri zıplıyoruz. İki canım kaldı. İki canımı da ölmemem lazım. Öbür videoyu nasıl on dört e, dakika yaptım arkadaşlar? Şimdi ben genellikle Bandicam'dan çekiyordum bilgisayardan. Ama telefondan Bandicam e, şey yapmadığımdan dolayı Bandicam indirmedim telefona arkadaşlar. O yüzden böyle on dakikayı geçti şu anda hatta. Öbür videoyu on dört dakika yapmamın sebebi arkadaşlar canım bitmişti, o yüzden kapatmıştım.
Neutrogena yoğun nemlendirici sıkı kremi kuru ciltte on katmana kadar nemlendirme sağlar. Hemen dene.
Yani yoksa devam ederim arkadaşlar ya. Ama bunda çok uğraştık ya. Hemen bu yirmi ikinci bölüme gelmişiz bu arada. Çok güzel. Saniyeli şeyler gelecek demiştim arkadaşlar. Bak. Bakın. Saniyeli şeyler geldi artık. Saniyeli. Saniye saniye. Çok güzel. Hop bunu öldürelim. Kardeşim seni iki... Yok. Ben buradan nasıl yukarı çıkacağım derken buldum. Tamam bu kadar. Oo. Hayır ölme. Oh. Korktum bir an. Arkadaşlar. Yani öleceğim diye korkmuştum. Testereler beni korkutuyor arkadaşlar ya. Öleceğim diye. Hem de e, şey değil yani. Tek bir canınızı götürmüyor. Tüm canınızı götürüyor. Yapma. Heh, tamam yetiştik. Tamam buraya da yetiştik. Buradan böyle gelsek böyle yapsak. Dur kardeşim seni öldüreyim. Heh. Açıldın mı? Tamam.
Tamam, yetiştik. Bu kadar bro. Yani daha ne istiyorsun diyecektim. Ya kanka yapma. Allah Allah. Tekrar başlatırım. Bana ne? Arkadaşlar hileye giriyor ama yani yapacağım bir şey yok. Yani kötü oynuyor olabilirim ama yani videoyu bitirmek istemiyorum. Daha on ikinci dakika olmuş. Videoyu bu yüzden bitirmek istemiyorum işte. İki canımı da tüm aldı ya. Ben bir keresinde burada yanlışlıkla zıplama tuşuna bastıydım. Zıplama tuşu yüzünden ölmüştüm. Kardeşim sen ölsene. İlla bir canımı götürecek ya. Dur. Arkadaşlar bu arada iki gün sonra öğretmenler günü var. Yani öğretmenler gününde ne alacaksınız? Bir yorumlara belirtin arkadaşlar. Bakalım ne alacak mısınız? Onu merak ettim yani arkadaşlar. Oh, aldık. Hızlıca gidelim. Tamam. İki canım nereye kadar e, giderse ona göre şey yapacağım yani arkadaşlar. İki canım mesela şeye kadar gitti mi? İki canım mesela e, ta otuza kadar gitti. Hiçbir şey yapmayacağım. Ama olmaz. Olmaz. Ölüyordum daha yeni. Olmaz. Tekrardan tüm can. Çok güzel. Öl. Öl. Ama ben şimdi nasıl geçeceğim? Kolay. Çok kolay. Dur. Burada basitti. Hemen buraya zıplayalım. Sonra buraya, sonra buradan yıldız aldık. Çok güzel. İkisini de öldürdük. Zaten en baştaki bosslar çok kolay oluyor zaten arkadaşlar. Nereye gelmişiz? Dur. Ah. O bastı, tamam. Okey.
Kanka. Bir türlü ben bunu öldüremedim diyecektim. Öldürdüm. Tamam. Onu ben nasıl yaptım ya? Hızlıca buradan böyle zıpla zıpla. Zıplasana kardeşim. Karşıya geçelim. Buradan da buraya. Ah, ölüyordum. Öldüm. Hayır. Hayır. Kanka bu ne ya? Oo. Ben oradan nasıl geçeceğim diyecektim. Oh, çok korktum. Buradan hemen böyle zıplayalım. Oradan böyle zıplayacağız ya. Kanka git. Heh. Tamam. Ya. Yuh artık ya. Hmm. Gel bakayım oduncuk. Sen böyle yavaş yavaş git. Ben sana böyle yapayım, yolu açayım kardeşim. Canım benim, hadi git. Aç bakayım bana orayı. Aferin. Bu kadar.
Normal bağışıklığı destekleyen D vitamini içerikli Nesquik'le eğlence her yerde.
Arkadaşlar sevdiğiniz videoları da çekebilirim yani, siz söyleyin. Ben çekeyim. yirmi dakika olacak. üç dakika var daha. Tamam. Hemen buraya basılı tutalım. Bura böyle dursun. Böyle. Buradan yukarı. Böyle. Kolay, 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 kolay diyeceğim de bura çok zor. Eğer ölürsem biter. Ölürsem video biter. Aha. Sonsuz. Sonsuz her zaman bu geliyor. Bakın arkadaşlar öldürdüm mesela, şimdi bu tekrardan geldi. Yani çok iyi. Buradan gel. Hmm, olmadı. Tamam. Sen öl. Gel kardeşim. Hop böyle bastık, çok güzel. Bu kadar ya. Kolaysın diyecektim ki. Bu neymiş ya? Ben buradaki yıldızları almayı unuttum. Tekrar başlatacağım. Ne yazık ki arkadaşlar. Yani tekrardan başlatmak istemem. Ama oradaki yıldızları almadım.
Zıplamaktan bıktım be. Hop. Hayır. Oo, ölüyorduk. Ölüyorduk arkadaşlar. Saniye saniye. Ölüyorduk. Arkadaşlar bu arada ben söylemiyorum ama sağ üstte abone ol, e, like at diye bir yazı vardır diye düşünüyorum. Arkadaşlar like atıp abone olursanız sevinirim. Yani mutlu olurum arkadaşlar. Yani ben video çekemeyebilirim ama yani olabilir. Arkadaşlar bilgisayarım yapılsa zaten ben video çekerim yani hiç sıkıntı değil. Video çekmek benim sıkıntım değil. Yani video çekmeyi ayırırım zamanıma da. Ama olmaz. Kanka geçmem lazım diyecektim ki. Aa, ölüyordum. Öldüreyim ya. Ah, ölmeyeyim de. Ha, bu kadar. Bu kadar kardeş. Git bakalım.
Normal bağışıklığı destekleyen D vitamini içerikli Nesquik'le eğlence her yerde.
Arkadaşlar yirmi dakika oldu herhalde. Şimdi aynen yirmi dakika sekiz saniye oldu. Arkadaşlar bu arada e, size şey söyleyeceğim. Öldüm öldüm. Ah, ölmedim. E, buraya geçeyim, sesi gelmesin. E, Roblox'ta Pet Simulator doksan dokuz çıktı arkadaşlar. Yani söyleyeyim şimdiden. Oynamanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Bir de Pet Simulator doksan dokuz ayrı bir güzel. Arkadaşlar ben oynayamıyorum. Ama Pet Simulator doksan dokuz oynayamıyorum ama yani bilgisayarım yapılsa zaten full onun videosunu çekeceğim. Özelliklerinden biri e, Pet Simulator beşte e, map uzundu ya arkadaşlar. Şimdi kısaltılmış bir sürü map gelmiş. Sonra e, büyü falan takabiliyorsunuz arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar o zaman hemen bunlardan bahsedeyim. Sonra devam edeyim. Dur, bekleyin arkadaşlar. Şimdi Pet Simulator doksan dokuzda mapler kısaltılmış. Ee, en başta öyle bir pet yeri var ki arkadaşlar anlat.